Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir harika bir model paylaşacağım. Modelimiz hanımlar hırka modellerine giden bir örnek modeli. Şöyle BİM'den aldığım kalın ipli hanımlar. on beş günde bir BİM'e geliyor. Her yerde bulabileceğiniz şöyle kalın iple yapılan bir hırka modeli. Gerçekten şimdi önümüz kış. Yapabileceğiniz en kolay ve en basit modeli paylaşacağım sizlerle. E, şiş, şöyle şiş numaramda üç buçuk numara şiş kullandım. Hemen vakit kaybetmeden sizlerle paylaşmak istiyorum modelimi hanımlar. Modelimiz iki sırada oluşan bir modelimiz. Hemen sizlere ilmeklerimi atıyorum. Ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum hanımlar. Parmağıma dolayarak şişlerimi iki, ikisini bir araya aldım. Ön kısmı için hanımlar otuz sekiz beden için ben altmış ilmek atarak başladım. beş ilmek fazla atarak beden sayısını büyütebilirsiniz. Arka kısmı için de yüz yirmi ilmek atarak başladım bu ip için uyguladığım ilmek sayısı hanımlar. Kalın iple yaptığınızda gerçekten çok güzel duran bir örnek modeli. Herkesin yapabileceği örnek modelleri paylaşıyorum genellikle. Herkes videolarımdan faydalansın arkadaşlar. YouTube kanalıma destek verirseniz sevinirim. İlmeklerimi bu şekilde attım. Şimdi modelimiz hanımlar bu şekil oluyor. Şimdi birinci sırasını anlatıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk sırasını hanımlar düz olarak örüyorum. Ee, hırka modelimiz alt kısmı kıvrılmasın diye hanımlar ilk sırasını düz gidelim. Kollar için de toplam elli ilmek attım hanımlar. E, otuz sekiz beden için ilmek sayısını vermiş oluyorum bu arada sizlere. Hırkamızın alt kısmı, etek kısmı kıvrılmasın diye hanımlar ilk sırasını düz gidelim.
Modelimizi arka yüzünden kuracağım. Şimdi hanımlar, kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Yanındaki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters. Ya da tersi horoşe de diyebilirsiniz hanımlar. Bir düz, bir ters. Birinci sıramız bu şekil sıra sonuna kadar devam ediyor. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters, bir düz. Kalın iplerde hanımlar mutlaka şişinizin kalın olmasına dikkat edin. Çünkü örnek o şekil belirgin olur. Hem de e, sıkı ellerin sıkıysa gevşek e, olur. İnce şişe vurduğunuzda modelimiz meydana çıkmaz, sıkı olur. Daha çok ip gider. Kalın iple genellikle dediğim gibi kalın şişi tercih edin. Modelimizin ön yüzüne geldim. Şimdi hanımlar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ikinci sıradaki ilmeğim düz. Düz ilmeğimizi ters örüyorum. Yandaki ilmeğim ters, ters ilmeğimizin üzerine düz örüyorum. Düzün üzerine ters örüyorum. Tersin üzerine düz örüyorum. Düzün üzerine ters, tersin üzerine düz örüyorsunuz. Birçok yerde de kullanabileceğiniz bir örnek modeli hanımlar. Kazak modellerinde olsun, süveter modellerine çok güzel giden bir örnek modeli. Hem bu şekil önden aynı e, iki tarafı da kullanabileceğiniz bir örnek modeli. Düz ilmeğimizi ters örüyorum. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ilerledikçe modelimiz meydana çıkacak. Şimdi arka yüzünü döndüm. Arka yüzünde hanımlar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi ikinci ilmeğim düz. Düz ilmeğimizi ters örüyorsunuz. Şu yandaki ilmeğim ters, ters ilmeğimi düz örüyorum. Tam tersini yapmış oluyorsunuz hanımlar. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters.
Dediğim gibi hırka modellerinde birçok yerde kullanabileceğiniz, saç bantlarında hanımlar, boyunluklarda kullanabileceğiniz bir örnek modeli. Şimdi videomun sonunda zaten sizlere göstereceğim yaptığım şeyi. Ben e, hırka modelinde de denedim bu modelimizi, hem de e, boyunluklarda denediğim bir örnek modeli. Hediyelik yapabilirsiniz arkadaşlarınıza. Dediğim gibi model e, ördükçe, ilerledikçe meydana çıkıyor. Şöyle kabartmalı bir modelimiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Sıradaki e, ilmeğimiz hanımlar gördüğünüz gibi düz. Düzümü ters örüyorum. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Düzü ters, ters ilmeği düz. Düzü ters örüyorum. Ters ilmeğimizi düz örüyorum. Bu kadar e, basit olan bir model ama çok güzel duruyor hanımlar. E, yapmamı istediğiniz için ben de sizlerle hemen vakit kaybetmeden yapıp paylaşmak istedim. Şimdi bu sıradaki bak gördüğünüz gibi hanımlar, e, örneğim şu an düz ilmekteki olan, hemen ters örüyorum. Yandaki ilmeğim ters, tersin üzerinde düz örüyorum. Her iki tarafında aynı işlemi uyguluyorsunuz hanımlar. Şöyle hemen kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar etmek istiyorum hanımlar yine sizlere. Sıradaki ilmeğim, ikinci ilmeğim düz, düz ilmeğimi ters, ters ilmeğimi düz, düz ilmeğimi ters, ters ilmeği düz örüyorsunuz. Sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet hanımlar, ee, sıra sonuna kadar tamamladım. Modelimiz bu şekil e, meydana çıkıyor. Ve benim ördüğüm parça modeli şöyle sarı renkten daha e, belirgin oldu. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok güzel duran bir örnek modeli. Böyle boyunluk yapabilirsiniz hanımlar.
Kendinize önümüz kış. Yapacağınız en güzel bir basit model ya da hanımlar bunu e, boyunluk değil de saç bantı olarak da yapabilirsiniz. Bu benim yapmış olduğum e, şöyle hem boyunluk hem saç bantı olarak kullanıyorum. E, ileriki zamanlarda sizlere bunun dikiş e, noktasını da göstereceğim. Şöyle çok güzel duruyor gerçekten. Bir tomadan iki tane çıkıyor arkadaşlar. Eğer hırka modeli yapmayı düşünüyorsanız hanımlar uzun. E, ben dokuz tuma aldım. dokuz tumadan e, boyun uzunluğuna göre e, ipim ayarladım. Tercih sizin. Daha kalın ip, daha kalın iple e, ördüğünüzde dediğim gibi şişinizi daima kalın şişe vurun hanımlar. dört numara bile vurabilirsiniz. Eliniz sıkıysa eğer şişinizi dört numarayı da vurabilirsiniz. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.